Online rezervasyon tanımlarına sitenizde kullanacak olduğunuz metinlerin şablon ayarlarıyla devam edelim. İlgili işlemi online rezervasyon sekmesinin altındaki online koşullar sayfasından ulaşabilirsiniz. Açılan ekranda otelleriniz listelenecektir. Hangi otel için işlem yapmak isterseniz sağ klik online koşul tipi ekle butonuyla formlarınızı, şablonlarınızı ekleyebilirsiniz. Daha önceden tanımlanan şablonları incelemek isterseniz sağ klik güncelle butonuyla ilgili şablonu inceleyebilirsiniz. Şablonun isminin ne olduğu ve hangi dilde yazıldığını üst taraftaki baremden görebilirsiniz. Alt taraftaki boşlukta ilgili şablonun içeriği yer almaktadır. İçerikte değişiklik yapıp kaydet butonunu tıklayarak güncelleme yapabilirsiniz. İngilizce metin için bir güncelleme yapalım. Sağ klik güncelle butonuna tıkladığımda sonuna test Veboni ekleyelim. Ve kalın puntoda olsun. Kaydet butonuna tıkladığımda artık sayfamda güncellemiş olacaktır. Sayfada tekrar çalıştırıyorum. Diller seçeneğinden İngilizceyi seçerek devam ediyorum. Alt taraftaki kişisel verileri koruma kanununa tıkladığımda metninin güncellenmiş halini görmekteyim. Diğer butonda gizlilik ve güven politikası metni yer almaktadır. İlgili butondaki metni gizlilik şablon tipiyle güncelleyebilirsiniz ya da yeni bir gizlilik metni ekleyebilirsiniz. Yeni bir metin eklemek isterseniz sayfanın, formun sağ üst köşesindeki artı butonuyla tekrar form açılıp online koşul tipi seçeneklerinden uygun olanı seçerek ve dil seçeneklerinden uygun olan dil seçilerek şablonu ekleyebilirsiniz. Online koşul tipi seçenekleri K V K K metni site içerisinde sağ alt taraftaki Kişisel Verileri Koruma Kanunu buton içindeki metni etkileyecektir. Gizlilik şablon tipi, gizlilik ve güven politikası metnini etkileyecektir. Şartlar ve koşullar ödeme adımında karşımıza çıkacak olan metindir. İptal ve iade şablonuysa sitedeki odaların altında iptal ve iade şartları butonunun içinde yer alacaktır. Aynı metin ödeme adımında da karşımıza çıkacaktır. Eğer şirketinizde pre-check-in uygulaması kullanılıyorsa buradaki pre-check-in şablonlarını da kullanabilirsiniz.